ومن أنفسهم.
Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel alemin, ya hayrel fatihin, gönlümüzle, Ya Rabbi mahzuniyetimizle ellerimizi senin rahmet, musibet ve belaları öncelikle şu güzel beldemizden, Ya Rabbi bütün ülkemizden üzere musallada bekleyen annemize, kardeşimize ve bütün vefat eden kardeşlerimize. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bu kardeşlerimizi, annemiz ile kızını ebedi yolculuğa uğurluyoruz. Yollarını hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Kabrini nur, kabirlerini nur, mekanlarını cennet eyle, taksiratlarını affeyle.